Sıfırdan Metin iki T R serisinin yirmi birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüm elimizdeki ufak bir miktar olan sermayeyi nasıl katlamaya çalışabiliriz, neler yapabiliriz? Bununla ilgili bir bölüm olacak. Ama şunu hatırlatmak istiyorum hepinize. Biliyorsunuz Kan Ritüeli etkinliği bitti. Önümüzde Cadılar Bayramı etkinliği var ve bu da muhtemelen Yutnori etkinliği olacak. Bu etkinlikle ilgili geldiği zaman, geleceğe kesinleştiği zaman bir video hazırlayacağım. Geldikten iki ya da üç gün sonra yayınlarım eğer bir aksilik olmazsa. Benim oyunda en sevdiğim etkinliklerden birisidir. Tabii ben bunu en son ilk geldiği zaman oynamıştım. Seneler içinde değişti mi, zorlaştı mı bilmiyorum. Geldiği zaman göreceğiz. Giriş bölümünü daha fazla uzatmadan hadi bakalım bu bölüm neler yapacağız? Şansımız nasıl gidecek? İzleyelim. Bir önceki videoda kurduğumuz pazarın sonucunu göstereyim size. on dokuz won doksan bir M bir hasılatımız var. Ayakkabıların tamamı ve ürettiğimiz zırh da satılmış. Önce paramızı bir üzerimize çekelim. Daha sonrasında bu parayı ne şekilde değerlendireceğiz, neler yapacağız? Biraz piyasa araştırması yapayım ben. Ondan sonra bir şeyler deneyelim yine bakalım. Parayla para kazanmaya çalışalım. Yine geldik bizim mavi bayraktaki loncanın lonca demircisine ya da işte maden dönüştürücüsüne diyelim. Biraz zümrüt dönüştüreceğiz ama bu sefer dönüştürdüğümüz zümrütlerin tamamını pazara atmayacağız. Bir kısmını kendimiz başka bir işte kullanacağız. Ben önce şunları bir dönüştüreyim. Sonra ortaya çıkan hesaba göre bir hesap kitap yapıp yeni bir şey deneyeceğiz bakalım. Toplamda yirmi iki tane zümrüt dönüştürmeyi başardık. Sonlara doğru simyacı biraz kalın girdi. Şimdi bir hesap yapalım. En son sattığımda ben zümrütleri tanesini otuz dokuz altı yüz elliden satmıştım. Şu an baktığım zaman pazardan fiyatı gene aşağı doğru indirmeye başlamışlar. otuz beş M'e kadar gördüm. Bu da demek oluyor ki otuz dokuzdan hesaplarsak eğer, çünkü sıra mutlaka bize gelecektir otuz dokuzdan koyduğumuz zaman. Fiyatı kırmamıza gerek yok diğer arkadaşlar gibi. Ee, yaklaşık sekiz buçuk won kadar para yapıyor burası şu an yirmi iki tanesi. Ama biz bunları başka bir amaç için kullanacağız. Şimdi gelin size ne yapacağımızı göstereyim. Geldik yine bu demircinin yanına. Deneyimli arkadaşlar zaten ne yapacağımı çoktan anlamışlardır ama bilmeyenlere de gösterelim. Mücevher bölümünden zümrüt küpe üreteceğiz. yedi tane üretme hakkımız varmış. Ben beş tane yapar bırakırım diye düşünüyordum ama yedi tane de görünce artık herhalde yediye kadar gideriz gibi gözüküyor. yüzde otuz şansımız var. Tıpkı zırh ve şeyde olduğu gibi, ayakkabıda olduğu gibi. Bir önceki bölümde şansımız yaver gitmişti. Bakalım bu sefer de öyle olacak mı? bir. Güzel. Bir tane aldık. iki. İkinci de geldi. üç. üç gelmedi. Geriye dört deneme hakkımız kaldı. iki tane istiyorum en az.
Evet. Zarara doğru gidiyoruz. Hadi. Yapma be. Bu ikisi de geçmezse kalın zarar. Kalın. Hadi. Tamam, bir tane daha geldi. Bir tanecik daha gelir mi? Hmm. Şimdi üç tane çıkardık. Bir hesap kitap yapalım şimdi. yirmi bir tane zümrüt harcadık. Zümrütün tanesini otuz dokuz M'den alırsak eğer, e, sekiz won sadece zümrüt parası gitti. Bunu bir kenara yazalım. Daha sonrasında şu küçük parçaları gidip haritalarda düşürmeye üşendiğim için gidip satın aldım. Hepsini harcamadık. Yarısı kaldı ama yine de harcadığımız parayı ekleyelim hesabımıza. Ne kadar harcadık bunlara? doksan M para harcamışız. Eder sana düz hesap yapalım. sekizden artı bir dersek dokuz won bir harcamamız oldu bu denemeyi yapmak için. Peki bu küpelerin tanesi ne kadar? dört won'a pazara koyduğunuz anda tık diye gidiyor. Yani dört, sekiz, on iki won paramız var burada. dokuz harcadık, on iki aldık. Riske değdi mi? Bence değmedi. Bir daha yapar mısın? Eğer zümrütün fiyatını düşükten yakalarsam <laughs> toparlayıp kendim bu sefer satın alıp denerim. Ama kazdığım zümrütlerle bir daha yapmam gibi gözüküyor. Ben şimdi gideyim piyasayı bir tekrar analiz edeyim. Bu zümrüt küpelerden birisini muhtemelen kendimize ayırıp artı basarız. Yani artı sekiz yapmaya çalışırız. Artı sekiz yaptığımız zaman sekiz buçuk dokuz won'a falan çıkıyor fiyatı. Yapabilir miyim emin değilim. Çünkü üstümde Ayşe etkinliğinden gelen bütün parşömenleri ve, ve balık sandığından çıkan demircileri de işte titana falan harcadığımız için onların stoğu bitti. Hatta kutsama kağıdı bile yok. O yüzden basabilir miyim? Sanmıyorum. Belki de bu seferlik pas geçeriz. Üçünü birden satarız. Bir sonraki denemede kendimize bir tane ayırırız. Kıl payı zarardan kurtularak buradan uzaklaşıyoruz. Bu zümrütü de götürüp pazara atayım ben. Burada durmasın, yoksa gidip pazardan zümrüt alıp şu malzemelerle geri kalanları deneyesim geliyor. Edit'te kendi yaptığım bir hatadan dolayı bu kaydın bir önceki kaydını, yani burada ne yaptığımı açıkladığım videoyu maalesef kurtaramadım. O yüzden böyle bir kayıt alıp ekliyorum. Burada yaptığımız şey çok basit. Beta map'te metin keserken Robin etkinliğine denk geldim ve Robin düşürüp onu da Şaman'dan aldım. Şaman'ın yan karakterine verdim. O yan karakter de bu gördüğünüz yirmi üç level okçuydu. Bu okçuyu da en mantıklı nereye koyabilirim diye düşünürken sarı bayrak birinci köydeki bu gördüğünüz yere bıraktım ve on iki saat açık kaldı bu karakter. Toplamda otuz tane kırmızı domuz kuyruğu kurdele kastı. Güncel fiyatını bilmiyorum. En son aldığımda üç buçuk M'di. Yani on iki saatte bir won kasmış oldu. Öylesine bilgisayar açık dururken kastığı para bu işte. Evet, çok da yüksek bir miktar değil ama şöyle düşünün. Bana iki tane elli hep kuponu kasmış oldu. Ben bilgisayar başında değilken. Bence fena değil. Bugün anladım ki artık bana bir etkinlik hesabı lazım. Etkinlik çarı lazım. Ee, neden diye sorarsanız abi doksan üç level'sınız ve Hiçbir yerde ay ışığı etkinliğine katılamıyorsun. Mümkün değil. O yüzden bize en yakın zamanda bir etkinlik karakteri, hesabı artık ne derseniz adına öyle bir şey lazım. altı yediye atıp unuttuğum bir kask vardı. <laughs> altı yedisi tamamlanmıştı. Bakın şimdi sizle birlikte ne yapacağız abi. Önce küçük kutsamayı bir sağdan bir soldan vuruyorum. İkisi de yandı. Ondan sonra üstüne tek bir tane kutsama atıyorum. S T R geliyor. Minimum otuz. Bak izle. Tak. S P kırkı bir an S T R kırk diye gördüm. Hani gözüm öyle görmek istedi. Zalimsin oyun, zalim. Başka bir şey değilsin. Peki buna iki tane bağlı efsun atsak ne gelir en fazla? on ateş, on rüzgar. Ulan neredeyse var ya. Bir tane daha atalım. Ah. on şeytan, o ne? on rüzgar. E dursun bakalım. Altıda şimşek varmış. Yalandan. Yani kullanılacak bir şey değil de maksat işte dursun. Birazdan ben buna bir görev yapacağım şeyden. Neydi o görevler? Bayağıdır yapmıyoruz bak bunları. Daha doğrusu ben takip etmiyorum. Bu alttaki Ruby'ye özel görev sayfasından ne diyor? yirmi tane patron yen diyor. on dokuzunu kesmişim zaten. Bir tane kalmış. Giderim map'te bir tane boss keserim. Ondan sonra yirmi K P gelir. Bu yirmi K P ile de yüz otuzu yüz elliye tamamlarız. Ondan sonra buraya geliriz. Kaplan parası mağazasından. Bir tane daha kutsama alırız. altı yedi atarız. Şansımızı deneriz. otuz S T R gelse var ya, üf. Bosslar kesildi. Kaplan parası tamamlandı. Bakın şimdi sizle beraber alıyorum malzemeyi. Tamam mı? Nesne Market'ten indiriyorum. Bak izle. Nasıl tek atacağım S T R'ye, tek atışımı izle. Kaskı çıkardım. Kutsamayı kaskın üstüne koydum. Tuttum baba üstüne bir salladım.
Bu ne lan?
Neyse tamam. E, madem parayı katlayacağız dedik. Nasıl katlarız? Sandıksız olur mu? Olmaz. Şansımızı denememiz lazım. Buradaki karanlığın sandıklarını saymayın. Bunlar benim map'te kendi düşürdüklerim. Hydra sandıkları tanesi yirmi beş M'den. İki tane de yılan hazinesi aldım. İçinden çıkanların piyasasına tam olarak hakim olmasam da merak ettim. Açacağım yani. Karanlığın sandığından başlayalım. Bir tane bile zümrüt küpe çıkarsa tanesi dört buçuk won olduğu için şu anda parasını kurtarmış oluyor. Hızlı hızlı açalım. Azap mazap. Ruh kristali küpe geldi. Yok. Kıymetli bir şey çıkmadı anlaşılan. Aynen. Bu da güzel bir küpe bu arada. Etkinlik çağlarınız altmış iki level olduğu zaman bunu takabilirsiniz. Fazladan iki güç veriyor. Eğer yanlış bilmiyorsam. Neyse. Bunların haricinde bir cacık çıkmamış. Tamam. Şimdi bu envanteri hemen temizleyip diğer sandıklara geçelim. Sırada Hydra sandıkları var. Bakalım buradan da elimiz boş mu döneceğiz? Kutsama kağıdı, mavi inci, taş sanatı, kötü ruh kovma iyidir. İyidir abi.
İnci minci bırak artık bu incileri. Bir tane metal püskürt hadi. Var mı? Var mı? Yok. dört tane kötü ruh aldık. dört tane de taş sanatı kitabı. Ee, zarar. Son olarak da şu yılan hazinelerini açalım. Yanlış bilmiyorsam en değerli içinden çıkabilecek şey yılan cilası. Bir bakalım şimdi. Yılan ipeği değil, cilası. Bir tane daha açalım. Bu neymiş? Bu da yeleği. Bir won'u çöpe attık. Çünkü bu sandıkların tanesi elli M'di. Merak ettik, açtık. Merakımız gitti diyelim. Bize bir won'a mal oldu. Devam. Videoya ufak bir kesit olarak ekleyeceğim burayı. Arkadaşlar bir duyurumuz var size. Hakan dayı da izin verdi bana bunu çekmeme, sağ olsun. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz Ruby sunucusunda yeni başlayan ya da yıllar sonra geri dönen bir sürü arkadaşımız var. Ve dolandırıcılar da bunu suistimal etmek için tabii ki resmen ava çıkıyorlar, predatör gibi. Şimdi Hakan dayının başına şöyle bir şey gelmiş. Sol tarafta kendiniz de okuyabilirsiniz. Ben kısaca özet geçeyim. Dolandırıcı herifin teki yılan tozu denen bir itemi, aslında hiçbir kıymeti olmayan bir itemi, tamam mı? Alıyor. Pazarların hepsini boşaltıyor. Ticaret camından arattığı zaman Hakan dayı sadece bu dolandırıcı herifin koyduğu pazarlar gözükecek şekilde piyasadaki diğer eşyaları toplayıp kendi çarlarıyla farklı farklı isimlerle pazara kuruyor. Ve tanesini dört won'dan koymuş mesela altı çarda. Tamam mı? Ve sonra diyor ki Hakan dayıya, ben oyun sonu atıyorum. Bana envanter genişletme alırsan sana karşılığında bunları veririm. Sen de bunları tanesi dört won'dan satarsın. Üstelik bu envanter genişletmeleri de ne için istediğine bir bakın. Demiş ki ben oyun sonu atacağım. Envanter genişletmeleri de ikinci köydeki garibanlara dağıtacağım falan demiş yani. Bak uydurduğu kılıfa bak bir de yani. İnsanın böyle aklına yatar hale getirmek için ne taklalar atmış çakal. Sonuç olarak maalesef Hakan dayı da bu itemin ederinin ne olduğunu bilmediği için ve cama baktığı zaman, ticaret camından da baktığı zaman gerçekten de altı farklı hesaptan tanesini dört won'a kurulmuş olduğunu görünce demek ki aldandı. Her insan aldanabilir, yapabilir. Özellikle yakın zamanda oyuna yeni başlamış bir insanın bu tuzağa düşmesi çok muhtemel ve maalesef Hakan dayı da bin sekiz yüz liralık app çekip bu tuzağa düşmüş. Çektiği bütün app'le envanter genişletme çekmiş ve yılan tozu karşılığında maalesef takas etmiş. Şimdi buradan çıkarılacak ders ne? Birincisi, eğer itemin ne olduğu hakkında sizin fikriniz yoksa veya yakınınızdaki güvendiğiniz arkadaşların da bir fikri yoksa bulaşmayın. Yeni başladıysanız ve böyle çok süper bir teklifle geliyorsa birisi, bir şüphelenin abi. Unutmayın, bedava peynir sadece fare kapanında olur.
Bu ve buna benzer bir sürü dolandırıcılık yöntemi var Ruby'de şu an uygulanan. Lütfen emeğinize sahip çıkın. Gözünüz açık olsun. Benden size tavsiye. Hakan dayıya bu kesiti alıp yayınlamama izin verdiği için teşekkür ederim. Umarım bir kişiye bile olsa bir faydası olur bu kesitin, bu uyarının. Hadi videoya devam edelim. Yine geldik malum yere. Ne deneyeceğiz? Zümrüt küpe deneyeceğiz abi. Şu an pazarda bir tane bile yok. beş tane deneyeceğiz. Buraya masrafımız tam beş won. Her deneme bir won anlamına geliyor. Buradan en azından iki tane çıkarmamız lazım. Hatta şöyle söyleyeyim, pazarda şu an hiç olmadığı için ben en son dört buçuktan satmıştım. beş won'a kadar piyasasını yükseltmeyi düşünüyorum. beş won'dan gidebilir bence bu item. Hatta gider. dört buçuktan gider. beşten de gider yani. İhtiyacı olan alır. Neyse çok uzatmayalım. Denemeye başlayalım. bir. Yapma böyle. iki. Böyle giderse üç tane deneme hakkımız kaldı. Bir tane bile geçmeyecek gibi bir his geldi şu an içime. Dur bakalım. üç.
Batıyoruz galiba. Batıyoruz galiba Serdar.
dört. Bir tane geldi. Tamam. Bunu beş won'dan satarsak en azından paramızı çıkardık sayabiliriz kendimize. Bir tane daha ver be. Hadi be. beşte bir. Evet. Bunu beş won'dan sayalım. Paramızı çıkarttık. beş won harcadık. beş won'u geri aldık. Ne oldu? Şimdi deminden şimdiye geldik yani. Hiçbir şey olmadı. Kötü oldu ya. yüzde otuz şansla beş taneden bir tane gelmesi harbiden kötü oldu. Neyse. Devam. Pazarda yok dedim ama varmış. Ben yanlışlıkla artı bire bakmışım. Artı birde yok ama artı sıfırda bol bol var gördüğünüz gibi. Ve hatta fiyatları da düşmüş. Neden? Bilmiyorum neden acaba neden? Neyse. Ee, gördüğünüz gibi dört won civarına satılır diye düşünüyorum. Ben de dörtten attım zaten. Baştaki üç küsüratlılar bitince inşallah sırada bize dört won'a gelir. Bunu elden çıkartırız. Elimizdeki bütçe yirmi won'a yakındı. beşini harcadık. Ele kaldı on beş. Böyle gidersek on beş won'un on beşini de saçacağız ve yolda kalacağız gibi gözüküyor ama dur bakalım. Buraya kadar gelmişken tabii bir de ayakkabı denemek lazım. Geçerse iki won, buraya masrafımız bir buçuk won. Yani bir tane bile geçirsek en azından elli M kâra geçeceğiz. Deneyelim bakalım. bir buçuk won harcadık ama karşılığını alabilecek miyiz? üç hakkımız var. Başlıyorum. bir, iki, üç.
Niye böyle oldu ya?
Az önce yaşanan olayın tek bir faydası olacak şimdi bize. Yıllardır Metin ikide konuşulan yaşlı kadından fal baktır. Yok efendim işte falda sana ne derse şöyle olur böyle olur. Yok efendim artı basarken demirci alnını silsin falan gibi hurafelerin ne kadar uydurma olduğunu ama aslında ne işe yaradıklarını göstereceğim. Yani bu küçük bir örnek olacak sadece. Mutlaka bilenler vardır ama gene de gösterelim. Bak şimdi. Yaşlı kadına geldim. Daha önce bakmıştım fala. Şimdi direkt olarak göstermeyecek. İkinci sayfasında, yani daha önce baktırdığım için açılan pencerede diyor ki dediğim gibi bugünle ilgili kehanetim şöyle, pek şanslı.
Şimdi burada pek şanslı diyor ama az önce yaşanan olay ne peki? Şöyle. Bu yaşlı kadından baktırdığınız falın şansla mansla zerre alakası yok. Neyle alakası var? Bak şimdi hemen karakter atıyorum. Bana pek şanslı demişti ya. Karakter attım. Oyuna tekrar giriyorum. Bak altta ne yazıyor? Yang yağmurunun düşme oranı şu anda artı yüzde on. Yani bu yaşlı kadından gelip fal baktırıyorsunuz yani. Bunun tek bir faydası var. Yang patlama oranı var ya, hani böyle slotları kesersin. Hepsinden üçer beşer tane atarken birinden bir kesersin böyle bir tomar para atar. Ya da mesela ejder kesiyorsundur. Ejderde mesela yang patlaması vardır. Heh. İşte o yang patlama olayının şansına artı yüzde on ekliyor. Olay bu. Artı basmakla, item denemekle, bilmem ne dönüştürmekle hiçbir alakası yok. Aklıma gelmişken göstereyim dedim. Devam. Az önceki hezimetten sonra dedim ki madem batacağız, keyifle batalım. Gittim biraz piyasayı inceledim. Şu anda piyasada canavarlı zırh yok. Savaşçı için yok. Ninja için falan basmışlar arkadaşlar bol bol. Ama savaşçı için bir tane bile yok. Dedim ki ben bu kumara gelirim. Şimdi bu zırhı yapabilirsem eğer, üstümde gördüğünüz gibi evrim parşömeni kalmadı. Ay ışığı açacak para da yok. Ne yapacağım? Benim şu yan çarlar var ya, hani işte altmış beş level'a kastığım çarlarım var E T P yapmak için. Onlar da oyunun verdiği bu parşömenlerden var. Onlarla falan bir şekilde bir tane bile olsa artı yedi zırh çıkartmaya çalışacağım. Şimdi gidiyorum ama dönüşüm muhteşem olacak. Savaşçı bugün elini attığı her şeyi kuruttuğu için artık şamana geçme vakti geldi. Hatta gruptan bile çıkacağım. Yanımdan da uzaklaştıracağım oğlum seni. Sen bugün bugün ters günündesin sen. Neyse. Şimdi envanterde beş tane zırh görüyorsunuz ama bunlardan sadece bir tanesi artı yedi, bir tanesi artı altı ve geri kalanlar artı beş. Neden? Çünkü para bitti. Çünkü kutsama kağıdı bitti. Maalesef. Şimdi ne üretelim? Balina kemiği. Artı beş oldukları için üç tanesinden sadece yüzde beş şansımız var. Geçme ihtimali yüzde beş. bir. Başarısız. iki. Başarısız. üç. Tahmin edildiği gibi başarısız. Şimdi geldik artı altıya. Şansımız yüzde on. Atıyorum. Pat. Evet. Doğru yolda ilerliyoruz. Oyunu bırakmaya doğru yavaş yavaş. <laughs> Neyse. Sonuncu da artı yedi zırhımız. Şansımız yüzde otuz. Geçerse on won. Harcadığımız para, e, harcadığımız parayı kurtarır. Üstüne de birkaç won kar bırakır. Ama geçer mi?
Geçmez. Neden? Çünkü
Ben bir davarım.
dört won parayı da gittim ezdim geldim. Şimdi beş tane ayakkabı deneyeceğiz abi. beşte beş bile olsa bugün yediğimiz parayı kurtarmıyor biliyorsunuz. Tanesi iki won. Deneyelim bakalım. bir, iki, üç. Bir tane verdi bari. Hani yüzümüze tükürüyor sabahtan beri. Tamam. beşin birini aldık abi tekrar. Şimdi şöyle oldu. Buraya toplamda yani envanterdeki bir buçuk won'u görmezden gelin. Abi on beş won'u bugün yedik. Bu videoda on beş won'u yedik. Ne aldık bakalım. Bir tane zümrüt küpü aldık. dört won dedik buna. iki de buna dedik. altı. Yani abi paramızın yarısından fazlasını kaybettik. Durduk yere kendi kendimize iş çıkardık yani. E şimdi ne olacak? Arkadaşlar size Discord sunucumuzu kısaca tanıtmak istiyorum. Discord'umuzun en beğenilen özelliği tabii ki etkinlik sayfası. Burada Ruby ve Alesta sunucularında oynuyorsanız eğer etkinlik başladığı anda size bildirim gönderen bir botumuz var. Hem etkinliğin başlangıç saati ve bitiş saatiyle ilgili hem de etkinlikten düşen eşyanın ticareti yapılıyor mu yoksa yapılamıyor mu gibi bilgiler veren şahane bir botumuz var. Buradan faydalanabilirsiniz eğer Discord'umuza katılırsanız. Bir diğer önemli bölümse ticaret alanımız. Burada bütün sunucularda ticaret yapabilirsiniz. Gerekli etiketleri seçerek burada ilan oluşturabilir ya da daha önce ilan oluşturmuş arkadaşların ilanlarına bakarak teklif verebilir, konuşarak anlaşabilirsiniz. Şahane bir sistem kurduk burada da, ticaretimiz güzel dönüyor burada. Ve bir de duyurular bölümü var. Burada da oyunla ilgili yalnızca önemli duyuruları, mesela Happy Hours ya da bakım bitti gibi duyurumları buradan alabilirsiniz. Yok kardeşim ben oyun oynamıyorum, etkinlikle duyuruyla falan işim yok derseniz de yine de gelip genel sohbette ya da sesli sohbette burada arkadaşlarınızla muhabbet edebilir, yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Hepinizi bekleriz.